HIV/AIDS, kan ve cinsel temas yoluyla bulaşabilen, erken tanı tedaviyle kontrol altına alınabilen bir hastalıktır. Dünyada yaklaşık 39 milyon kişi HIV enfekte yaşamaktadır. Ülkemizde de HIV olguları hızlı bir artış göstermektedir. Bulaş yaşının erken yaşlara, lise yıllarına düşmüş olması yeni bulaş önlemlerinin alınmasını gerekli kılmaktadır. HIV/AIDS tanısı ELISA tetkikleri ile konulabilmektedir. Ülkemizde çoğu sağlık kuruluşunda ELISA testleri yapılabilmekle birlikte PCR gibi daha ileri tetkikler de yapılabilmektedir. Tedavi başarısı hastalara hızlı tanı konulması, hızlı ulaşılması ve hastaların düzenli ilaç kullanımı ile sağlanabilmektedir. Henüz kür ve aşı tedavisi olmamakla birlikte mevcut tedaviler virüsün baskılanmasını ve hastaların hayat kalitesini yüksek şekilde yaşayabilmelerine olanak sağlamaktadır. Tedavisini düzenli kullanan viral yükü baskılanmış hastalarda belirlenemeyen eşittir bulaştırmayan kabul edilmektedir. Korunma yolları açısından güvenli cinsel ilişki, hastaların kan ve kan ürünlerinden uzak durulması ve cinsel temas öncesi PrEP denilen ilaç rejiminin kullanılması önemlidir. HIV virüsü bulaşının önlenmesine yönelik eğitimlerin arttırılması, farkındalığın arttırılması, sağlık okuryazarlığının arttırılması HIV epidemisinin sonlandırılmasına önemli katkı sağlayacaktır. Herkese sağlıklı günler diliyorum.